Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Artık Mart ayı videolarına başladık. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim Mart ayına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili balıklar. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek için mini de bir tarot açılımı oluşturacağım ki hep söylüyorum, tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Bu sebepten dolayı da kişiselde de sadece tarot açılımları bakıyorum. Bunun da altını özellikle çiziyorum. Ben de baktırmak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor. Benden randevu alabilirsiniz sevgili balıklar. Şimdi şöyle mini açılımımızı da oluşturalım. Sonrasında kahveyle zaten her zaman olduğu gibi başlayacağız efendim. Hazırsanız Mart ayı genel duygu durum niyetiyle kapattığım fincanınızı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım efendim. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun lütfen. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Şimdi sevgili balıklar, şöyle göz attıysanız hemen başlamak istiyorum. Bakın biraz böyle Mart ayı sizin için koşturmalı bir ay olacak gibi duruyor. Fakat bu koşturma böyle hani sıkıntılı bir koşturma ya da hani böyle bazen bir problem olur, o problem üzerine koştururuz. İşte bir hastamız olur, Allah korusun, onunla uğraşırız. İşte Allah korusun yine bir cenaze olur, onun koşturması olur. Böyle bir koşturma değil. Fakat yine de yorucu sizin için. Şimdi tamamlamanız gereken işleriniz olabilir çalışıyorsanız. Onun bir yoğunluğu, bir koşturması olabilir. Evde bazı yapmanız gereken ki işte bayram geliyor vesaire. Belki bunun böyle işte temizliğidir, o sudur, bu sudur. Böyle koşturmalar olabilir. Yani evet, böyle sıkıntı koşturması değil, sıkıntılı bir sebepten bir yoğunluk görünmüyor ama mental olarak ve ruhsal olarak da bir tık böyle sizi yoracak gibi duruyor bu koşturma. Peki zaten hani koşturmanın her türlüsü bizi yoruyor. Ne yapabiliriz? Belki biraz daha sakinliğinizi koruyabilirsiniz. Çünkü böyle bir çok telaşlı bir haliniz var sevgili balıklar. Yani bir telaş içerisindesiniz. Dediğim gibi özellikle böyle çalışanlar belki iş hayatlarının içinde yarım kalan bir şeyler var. Onları böyle bir tamamlama telaşında ya da evde işte bazı düzenler oturtulması gerekiyor, temizliktir vesaire. Onun böyle bir telaşı var ama ne olur biraz sakinliğinizi koruyun. Çok telaşlısınız. Bu kadar telaşa lüzum yok diye düşünüyorum. Çünkü her yerde, yani el, ayak, kol her yerdesiniz. Bu durumda doğal olarak sizi hem mental olarak hem ruhsal olarak yorar gibi duruyor.
Fakat bu koşturmanın içinde, bu yorgunluğun içinde tabii ki çok güzel şeyler de var. Bir kere bakın bir erkekten, altını özellikle erkek diye çiziyorum, alacağınız bir haber var. Şimdi ben normalde böyle kadın erkek diye ayırmayı çok sevmem ama çok net olduğu için erkekten diye altını çiziyorum. Bu bir iş başvurusu yapmışsınızdır, oradan size bir erkek dönüş yapar. Bu ailede işte babadır, kadın bir balıksanız sevgilidir, eştir, erkek evlattır. Yani bir erkekten alacağınız ama sizi gerçekten mutlu edecek bir haberiniz var. Hatta bu böyle Mart'ın başında alacağınız bir haber gibi. Çok böyle uzamaz yani Mart'ın sonuna doğru falan değil. Bu durum sizi bir kere çok mutlu edecek. Artık gönlünüzden ne haberi geçiyorsa, kimle ilgili geçiyorsa o gelsin inşallah diyorum. Planlar çok fazla yani evet zaten hani bir yoğunluk var ama dahası da var gibi. Yani sonrası için de böyle yapmış olduğunuz planlar var. Böyle bazı şeyleri sıraya koyuyorsunuz. Önce şunu yapacağım, sonra bunu yapacağım gibi. Sadece dediğim gibi Mart'la ilgili de değil yani sonrası için de böyle bir hep bir plan halindesiniz. Umarım neyse yapmak istediğiniz yaparsınız ki yapacaksınız gibi de duruyor. Size böyle küsmüş, kendince böyle trip atan biri var ayrıca sevgili balık burçları. Farkındasınız. Çok oralı değilsiniz ama sanırım hani onun böyle gereksiz bir trip attığını düşünüyorsunuz ya da gereksiz yere kızdığını, kırıldığını düşünüyorsunuz. Ya ondan böyle bir yumuşama gelebilir. Yani evet şu anda kendi kendine böyle bir tripte bir kızmış size. Böyle bir sırtını dönmüş, böyle bir küslük yaşıyor kendi içinde. Ama bir yumuşaması olacak yine kendi kendine yüzünü size dönecek gibi duruyor. Yani laf söz dedikodu yine çok fazla ama bunlara çok girmek istemiyorum. Yani hakikaten yine böyle birileri sizin için konuşuyor efendim. Konuşsunlar, konuşurlar. Bunu hep söylüyoruz. Ağzı olan konuşur. Bununla ilgili yapacak çok bir şey yok. Şimdi tabağa geçelim. Tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizler için tekrar edeyim. Çünkü hep söylüyorum ama eski abonelerim ne kadar sıkılmış olsalar da aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için söylemek zorundayım. Genel bakımlarda %100 nokta atışı yapamayacağım için bilenler mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Bu önemli bir ayrıntıdır. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki kimsenin vaktini çalmayayım. Ama gördüğünüz gibi daha fazla da akacak gibi durmuyor.
Aslında biraz şu böyle kasvet durumu bir dağılsın istiyorum ama istedim, beklettim ama çok da dağılacak gibi değil. Şimdi bu nedir peki bu dağılmayan kasvet? Sizin iç dünyanızdaki kafaya taktıklarınız aslında sevgili balıklar. Yani biraz önce de söyledim ya, biraz böyle koşturma var. Bunun verdiği bir mental yorgunluk var. Bakın bu mental yorgunluk, bu ruhsal yorgunluk sizi böyle biraz depresif demeyeyim de böyle bir buhranlı bir insan haline dönüştürmüş. Böyle içsel olarak bazı sıkıntılar yaşamanıza sebep oluyor. Yani geçici, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu durum geçici, hatta sığlaşmış, hatta ufak ufak azalmaya başlar Mart'ın girmesiyle birlikte. Fakat yine de içsel olarak böyle bir huzursuz olduğunuz bir durum var. Kafaya taktığınız bazı şeyler var. Yani ne diyeyim ki, yani diyecek çok da bir şey yok. Yani bir şeyler takılması gerekiyorsa da zaten takılıyordur. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten kısmetli bir ay olacak sizin için. Hayatınıza büyük kısmetlerden bahsediyorum. Büyük büyük kısmetler var. Ama bunu umarım fark edebilirsiniz. Bunu da hep söylüyorum. Yani aslında önümüzde her zaman bazı kapılar açılıyor. Allah bunu açıyor ama biz onu görüp hayatımıza dahil edebilecek potansiyelde her zaman olmuyoruz. Bazen işte buna mental olarak maalesef ki olamıyoruz. Bazen ruhsal olarak olamıyoruz. Yani umarım fark eder ve hayatınıza dahil edersiniz bu büyük kısmetleri. Çünkü kimse yoksa hayatınızda ben bu büyük kısmeti aşka da yorarım. İşsizseniz işe de yorarım. Güzel bir iş fırsatına da yorarım. Ama umarım dediğim gibi siz bunu fark edebilirsiniz. Çünkü biraz böyle kapatmışsınız kendinizi. Yani dağılacak ama yani bu durum dağılacak. Fakat dağılana kadar da işte umarım bu kısmetler kaçırılmaz diyorum. Yani örneğin hayatınızda kimse yoksa belki sizinle birileri ilgileniyor ama bunu fark etmek önemlidir ya. Bunu fark edebilmek önemlidir ya. Umarım fark edersiniz. Ya da işte bir iş fırsatı, para kazanmak için bazen güzel fırsatlar çıkar karşımıza. Umarım bunu fark edebilirsiniz diyorum ve kahve yorumumu burada artık sonlandırıyorum ki zaten beni yakinen takip eden herkes de bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin efendim. Şimdi mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum sizler için ki benim için asıl mesele bu. Hep söylüyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Şimdi kartlarınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım sevgili balıklar. Videomu beğendiyseniz lütfen reelde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hem aramızdaki alma verme dengemiz için bu önemli hem de benim motivasyonum için çok önemli. Çünkü bu videoların devamını hazırlarken en büyük motivasyonum sizlerin beğeni ve yorumları oluyor.
Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın sevgili balık burçları. Artık sık sık canlı yayınlar yapıyorum. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum efendim. Şimdi bu arada kartlarınızı da açtım. Kartlar bize ne anlatıyor? Şöyle biraz sizler için yine yakınlaştırayım. Evet, yani bir denge problemi var. Bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz. Bir şeyleri rayına oturtmaya çalışıyorsunuz. Bu fincanda da bahsettiğimiz işte koşturma, o telaşlı koşturmalarla ilgili olabilir. Bir şeyleri dengelemek adına yıpranıyorsunuz vesaire vesaire. Yine aynı benzer şeyler çıktı açıkçası. O yüzden çok hani bu konuyla ilgili detaya da girmek istemiyorum ama dediğim gibi böyle bir denge sorununuz var. Yani denge sorunundan kastım psikolojik anlamda söylemiyorum. Yani yolunda olmayan bir şeyleri yoluna sokma çabanız çok fazla. Bu durum yine sizi yoracaktır diye düşünüyorum. Fakat hedefleriniz, hayalleriniz de var ve bunlara giden yolda da yani hiçbir şey beni yıldıramaz diyorsunuz. Yani ne olursa olsun. Evet, yorulacağım belki mental olarak yorulacağım, belki ruhsal olarak yorulacağım ama ben bunu yapacağım diyorsunuz. Yani bu enerji de kesinlikle üzerinizde var. Ve yine Mart ayında sadece kendiniz için yapmak istediğiniz bir şey varsa, işte bu bir kursa yazılmak olabilir, bu bir eğitim olabilir, bu bir işte işle ilgili bir işte sertifika almak olabilir. Fiziksel anlamda bir değişim, işte saçımı kestireceğim, saçımı boyatacağım, botoks yaptıracağım, erkekseniz saç ektireceğim gibi bir şeyler olabilir. Yani sadece kendiniz için yapmak istediğiniz şey her neyse onunla ilgili de başaracaksınız, onu da başaracaksınız gibi duruyor. Parasal anlamda hakikaten kısmet var. Kısmetli bir süreç sizin için. Dediğim gibi fincanda da, özür dilerim, tabakta da çıkmıştı. Umarım hayatınıza dahil edebilirsiniz. Çünkü gerçekten kısmetli bir süreç. Bir seyahat planınız varsa tatil amaçlı olabilir. İşte bayram geliyor, bayram ziyareti başka bir şehre, örneğin aileden biri başka bir şehirdedir. Öyle bir şey olabilir. Bir iş seyahati olabilir. Böyle bir yol, uzun yol planınız varsa bu konuda da destekleniyorsunuz. O yola çıkılır. Güzel de geçer gibi duruyor ama genel olarak kaygılardan lütfen sıyrılmaya bakın. Çünkü böyle genel anlamda bir kaygı enerjiniz çok fazla. Bu ara biraz hem telaş hem böyle kaygı, bir şeyleri toparlayıp düzenlemeye çalışırken belki de duyduğunuz o kaygı enerjisi de var. Bunu da kendinize yapmayın efendim diyorum. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir size. Çünkü şimdilik benden bu kadar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.